Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir değerli metallere bir bakalım. Öncelikle platinle başlayacağım. Platinde bakın bir çift tepe riskimiz var. Bugün için takip etmemiz gereken önemli destek bölgemiz 1368-1360 aralığı. Bu ikinci tepeyi oluşturan son yükselişin maksimum düzeltme sınırıdır. Bu bölge kırılacak olursa minimum 1320'lere doğru satışlar devam edecek ve bu destek bölgesinin bakın geçmişte oluşan şu destek alanının kırılmasıyla birlikte, yani 1320'nin altında hareketler alıyorsak burada çift tepe formasyonunun aktif olduğunu söyleyeceğiz. Ve her ne kadar burada 1290'larda bir destek bölgemiz olsa da 1300-1290 aralığında çift tepenin hedefinden dolayı bu destek bölgesinin de kırılma ihtimali güçlenmiş olacak ve 1230'lara doğru satışın devamı gelecektir. Bu bölge aslında karar aşaması olacak. 1230'ların da altına iniyorsa burada satışlar, 860'lardan başlayan yükselişin nihayet bir düzeltmesine gidiyoruz demek olacak. Özellikle bu yükselişi kaçırmış olanlar düzeltme sürecinde arzın talebe döndüğünü görüyorsa işleme girebilirler. Ancak tabi bunları da tespit edecek bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Ayrıca son yaptığım analize bir yorum geldi. Platinde Çin'in alım yaptığı, aynı zamanda hibrit araçlarda platin kullanıldığı için bir talep artışı olduğu konuşuluyormuş. Bununla ilgili ne düşündüğümüzü sormuş bir arkadaşımız. Ya açıkçası platin 1400 dolara yükseldikten sonra herkes pek çok hikaye anlatacaktır. Burada önemli olan bu hikayeleri anlatan kişiler. 860-900 dolar civarlarındayken platin sizlere buradaki fırsatlardan bahsettiler mi? Bu önemlidir. Ancak o dönemi hatırlarsanız platinin yükselmeme sebebi olarak dünyadaki en büyük tedarikçinin Rusya olmasından dolayı platinin baskılandığı hikayelerini anlattılar. Oysa teknik analiz bize gösterdi ki altın yükselişini tamamladıktan ancak 6 ay sonra altının o hedefine ulaşabildiğini gördük. Bunu da hatırlarsanız 2024 Ekim ayında sizlere anlatmıştım bir analizde. Ve hatta o günden sonra altın sat, platin aldığı pek çok videom var. Bunu da yanlış anlamayın, ben bildim, ben biliyorum gibi bir algı oluşmasın. Teknik analiz biliyor. Teknik analiz bu işi başarıyor arkadaşlar. Yani burada şu mor alanda alım yapmamız gerektiğini bize gösteren teknik analizdir. Bu arada bir süre önce bahsettiğim bu eğitimler de tamamlandı. Yatırımcı ve trader olarak eğitimi ikiye ayırdım. Özellikle burada orta uzun vadeli yatırımcılar grafiklerden faydalandıkları zaman Ne kadar büyük farklar yarattıklarını görecekler ve aynı zamanda traderların da öncelikle bu yatırımcı eğitimini almalarını tavsiye ederim. Çünkü eğer siz başarılı bir kısa, orta, uzun vadeli yatırımcı olamıyorsanız asla trader olamayacaksınız. Adım adım ilerlemeyi daha doğru buluyorum. Öncelikle yatırımcı eğitimiyle başlamanız gerekiyor. Şimdi buradan Paladyum'a geçecek olursak Paladyum'da da 1120'nin kırılmasını bekliyorduk. Bu direnç kırıldı ve şu an için bu bölgeyi destek olarak da çalıştırıyor. Burada aslında günlük grafiklere geçip size şu geçmişte anlattığım yatay bandı tekrar hatırlatmak istiyorum. Yukarıda 1250, aşağıda 800 destek direnç bölgesini çalıştıran uzunca bir süre yatay bant hareketini takip ettik. Burada Paladyum'un tekrar 1070 altına inmemesi 1250'nin kırılma ihtimalini gündemde tutacak. Bu tarz bir hareket gördüğümüz takdirde de bu yatay bandın yüksekliği kadar bir hareket gelecektir. Bu da her ne kadar 1690'ı gösterse de geçmişten gelen önemli bir destek ve direnç bölgemiz var. 1645-1530 bölgesi. 1250'nin kırılması ile birlikte hedefimiz bu direnç bölgesi olacaktır. Ancak tabi bu hedefleri koruyabilmemiz için öncelikle 1120-1094 üstünde kalıcı olmalı. Burada eğer satışlar derinleşecek olursa da 1078'e kadar sarkmalar normal karşılanır. Bu son itki hareketimizin maksimum düzeltme sınırıdır. Bu bölge kırıldığı takdirde tekrar 1020'lere doğru satışların devamını bekleyeceğiz. Ancak şu an için dediğim gibi kırdığı direncini destek olarak çalıştırmaya devam ediyor. Herhangi bir sorun yok. Buradan ons altına geçecek olursak şu yükselişin maksimum düzeltmesini yaptık ve tekrar bir tepki hareketi başlattı. Fakat son yaptığım analizde de bahsetmiştim, 3370'in üstüne atması gerekiyor. Bu bölge kırılmadığı sürece 3370-3358 bölgesi geçilmediği sürece son yaşanan yükselişin bir tepki olarak kalıp gelen satışlarla birlikte aşağıda 3245-3227 şu son yükselişin maksimum düzeltme sınırının kırılma ihtimali gündemde olacak. Burada da şu an için bakın şu yatay bandı takip edeceğiz. Aşağıda 3305-3290 bölgesi, yukarıda ise şu son düşüşün maksimum tepki sınırı olan 3370-3358 bölgesi. Bu destek direncin kırılımına göre altında yön netleşecek. Buradan son olarak gümüşe geçtiğimizde aslında şöyle geçmişi bir hatırlatmak istiyorum tekrar. Bakın burada gri destek direnç bölgelerimiz vardı. 2011 sonrasında gümüşün girdiği yatay bir bant hareketiydi ve şu an bu bölgeyi fiyatlıyoruz. Ve yukarıda 37-37,5 direnci şu tepe bölgesi şu an için geçilemiyor.
Ve bakın o tepedeki gri alanda iki gri alanın destek direnç olarak çalıştığı ve yatay bant hareketini koruduğu bir süreç takip ediyoruz. Aşağıda 35,5, yukarıda 37,5 takip etmemiz gereken destek direnç bölgeleri. Burada satışlar 34.40'lara kadar devam edebilir. Ancak bu bölgelerde kalıcı olmaması gerekiyor. Kırdığı bu direnç bölgesinin destek olarak çalışmaya devam etmesi çok önemli olacak. Aksi takdirde 37-37,5 gibi önemli bir dirençten tekrar satış alıp güçlü bir düzeltme sürecine gidebiliriz. O nedenle aşağıda 35,5 ve 34.40 destekleri çok önemli olacak önümüzdeki süreçte. Evet, değerli metallerden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.